İkinci yöntem, eğer dremeliniz varsa ve şu araya uygun profilde bir ters konik elmas ucunuz varsa onunla yapabilirsiniz. Üçüncü yöntemimiz, şöyle bir konik elmas ucunuz varsa arkadaşlar, bileme işlemi bittikten sonra çapraz verme işlemi var. Çapraz verme işlemini yaparken herhangi bir birazcık kalın bir saca testerenizle ağız açabilirsiniz. Bakın şu şekilde yerleştirebilirsiniz. Bir sağ, orta sabit, bir sol olmak üzere bu şekilde çaprazlar verebilirsiniz.